Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kanaviçe işleme tekniklerinden bahsetmek istiyorum size. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar için kanaviçeyi seccade veya havludan başlamalarını öneriyorum. Doğrudan bebek mendili işlemeyi pek doğru bulmuyorum. Daha etamin kumaşta biraz daha kendilerini geliştirirlerse daha kolaylık olacağını düşünüyorum. Kanaviçe işlemek için öncelikle ne gerekli? Etamin kumaş gerekli. Şu an bendeki Uğur İpek etamin kumaş arkadaşlar. 14 count diye geçiyor. Bu 14 count nedir? Etamin kumaş kare kare bir kumaştır. Bildiğiniz gibi arkadaşlar. Şu karelerinin büyüklüklerini belirtiyor count. Bunları daha büyüğü ya da daha küçüğü olabiliyor. Şu an benim elimdeki 14 countluk etamin kumaşı. Ben size bunu da göstereceğim arkadaşlar. Peki iğne olarak ne kullanıyoruz? Şöyle söyleyeyim, açık söylemek gerekirse ben daha önceden ilk başladığımda kanaviçe işinin, her türlü kanaviçe işinin sadece etamin iğnesiyle yapıldığını düşünüyordum. Etamin iğnesi de hani deliği geniş ve ucu küt olan bir iğnedir. Ancak daha sonra <laughs> yaptığım işler, değişik değişik yaptığım işlerden sonra iğne değiştirmemin gayet normal ve mantıklı olduğunu gördüm. Mesela en son bir hastane çıkışı işlediğimde bu iğnelerin hiçbiri penye hastane kumaşı. Bu iğnelerin hiçbiri batmadı arkadaşlar kumaşa. Mesela şu iğne battı ancak çıkmadı. Daha kalın geldi. Bu burnu ucu küt olan batmadı. Ve şu iğneyle işledim. Hani bununla rahat ettim. Ha, bununla da kolay mı oldu? Çok kolay olmadı ama en rahat bu iğneyle, dikiş iğnesi, bildiğimiz dikiş iğnesiyle işledim. O yüzden kullanacağınız iğne tamamen size kalmış. Sizin hangi kumaşta nasıl rahat edebiliyorsanız, elinize daha hangisi daha uygun oluyorsa veya batma işlemi hangisi daha rahat oluyorsa size onu kullanabilirsiniz. O tamamen size kalmış. İplerden bahsedeyim ben. Muline ip çoğunlukla tercih ediyorum. Çoğunlukla değil, genelde muline ip kullanıyorum. Bunun dokusunun daha hoş olduğunu düşünüyorum. Ve bir de şöyle bebek mendilleri ve genelde ben 14 countluk kumaş kullanıyorum. Bu kumaşta 12 numara domino iplerin, şu an şu benim elimdeki 8 numara, 12 numaranın çok zayıf kaldığını düşünüyorum.
Bu etamin kumaşta. 8 numaranın da çok kalın olduğunu düşünüyorum. Ve bu muline ipin iki katlı kullanılması bana yeterli geliyor. Şöyle göstereyim size muline ipin nasıl kullanıldığını da. Nasıl kullanıldığını derken şöyle arkadaşlar, bir şey söyleyeyim size. Bu söylediklerim tamamen benim uyguladığım şeyler, benim kullanım şekillerim, benim işleme şekillerim, öyle söyleyeyim. Yani tescillenmiş herhangi bir veriye dayandırılmayan şeyler. Ancak hani ben kendi doğrularım diyeyim. Kendim tarafından doğrulanmış şeyler. Ben bu şekilde kestikten sonra şöyle bir katını alıyorum şöyle. İlk olarak muline iple nasıl işlenir size onu göstereyim. Ben uzunca bir ip kesiyorum arkadaşlar. Şöyle hemen hemen 1 metreye yakın bir ipin uzunluğu. Şöyle ipin iki ucunu birleştiriyorum. İki ucunu birleştirerek iğneden geçiriyorum. Ve şöyle göstereyim. İpin uzun kısmı yuvarlak kısmı oluyor. Kısa kısmı ikili açık uç kalıyor. Ve öncelikle kanaviçe işlerken düğümsüz başlama nasıl olur size ondan bahsedeyim. İlk olarak şöyle arkada yuvarlak kalan halkanın içinden geçirdiğimiz zaman zaten düğüm oluşuyor. Kesinlikle başka bir düğüm atmanıza gerek yok. Bu sabitlenmiş oluyor. Ve hiçbir şekilde açılma yapmıyor. Tekrar bir düğüm atmanıza da gerek yok arkadaşlar. Evet, şimdi işlemeye başlıyoruz. Peki nasıl işliyoruz? Bu çarpılarımızın hepsinin aynı yönde olması kanaviçe işlemenin en büyük püf noktası arkadaşlar.
İlk işlediğimiz yarım çarpılarımız hep aynı yönde. Bu şekilde işliyoruz arkadaşlar. Ve çarpılarımızı tamamlayalım. Gördüğünüz gibi son çarpımızı da attık ve çarpılarımızın hepsi aynı yönde oldu. Kimisi ilk önce birinci çarpı, ikinci çarpı, böyle bir işleme şekli yok arkadaşlar. Evet, yapabilirsiniz. Size kalmış. Ancak güzel ve muntazam, inci gibi bir dizilim elde edemezsiniz o şekilde işlerseniz. Hemen arkaya çeviriyoruz. Şimdi ne gösteriyoruz arkadaşlar? Düğümsüz bitirme. Şöyle arkadan iki tane geçtim. Şuradan arkadaşlar şöyle ipi çekeyim. Şuradan tekrar geçtim. Evet, ipimizi kesiyoruz. Ve bu şekilde gayet temiz bir iş oluyor. Şimdi bu gösterdiğimiz çift katlı işlediğimiz muline ip ile düğümsüz başlama ve bitirme tekniğiydi.